Tera Yatırım'dan herkese merhabalar. BIST 100 endeksini konuşacağımız yeni bir video ile karşınızdayım. Tabii malum gündem yoğun. Özellikle küreselde hali hazırda artmaya devam eden salgına dair vaka sayılarını takip ediyoruz. Diğer taraftan özellikle artan vaka sayılarıyla beraber 3. dalganın gündeme gelmiş olması bizim için oldukça önemli ve yakından takip edilen gelişmelerden bir diğeri. Yine salgına dair özellikle Avrupa tarafında aşı tedariğine dair yaşanan sıkıntılar, gerginlikler yine yakından takip edilmeye devam eden bir diğer gelişme olarak önümüzde duruyor. Tabii küresel piyasaları ve küresel borsaları konuşuyorsak özellikle son dönemde sık sık gündeme gelen artan tahvil faizleri de bir diğer faktör olarak karşımızda duruyor. Tabii bu gelişmeler başta küresel piyasalar ve küresel borsalar olmak üzere yurt içerisine de etkileri yansımakta. Özellikle küresel borsalara hem salgın tarafında yaşanan olumsuz gelişmeler hem de artan tahvil faizleri satış olarak yansırken yurt içerisine de bunun yine satış baskısı olarak yansıdığını, küresele paralel olarak satış baskısı olarak yansıdığını takip etmekteydik. Ancak özellikle hafta sonu yaşanan gelişmeler, yurt içi kaynaklı olarak hafta sonu yaşanan gelişmeler tabii ki fiyatlamaları, yurt içerisindeki fiyatlamaları, özellikle borsa tarafındaki fiyatlamaları biraz daha yurt içi gelişmeler ağırlıkta olacak şekilde değiştirmiş durumda. Nitekim geçen haftaya kadar küresele paralel bir seyir izlenirken yurt içerisinde BIST 100 endeksinde özellikle hafta sonu Merkez Bankası Başkanı'nın ani bir kararla değiştirilmiş olması aslında küreselde yaşanan hem tahvil faizlerindeki gelişmeleri hem de salgına dair yaşanan gelişmeleri biraz daha ikinci plana atmış durumda. Mevcut durumda halihazırda Merkez Bankası'nın değişmiş olması sonrası TL varlıklarda yaşanan gelişmeler izleniyor. Burada Merkez Bankası'nda yaşanan değişiklikle beraber özellikle ekonomiye dair belirsizliklerin artmış olması TL varlıkları olumsuz etkilerken özellikle dolar TL kurunda ve diğer kurlarda ciddi manada yukarı yönlü fiyatlamaları gündeme getirmişti. Diğer taraftan özellikle haftanın ilk işlem gününde BIST 100 endeksinde de ciddi manada sert satışlar yaşanmıştı. Nitekim baktığımızda geçtiğimiz cuma günü 1528 seviyesinin üzerinde kapatan BIST 100 endeksinin Merkez Bankası'ndan gelen ani değişiklikle beraber kendisini 1400 seviyesinin altına attığını izledik ki hala hazırda haftanın 3. işlem günündeyiz ve hala da BIST 100 endeksinin 1388-1390 seviyelerinde fiyatlandığını izlemekteyiz.
İfade ettiğim gibi küreseldeki gelişmeler özellikle yurt içerisinde yaşanan Merkez Bankası'na dair gelişmeyle beraber biraz daha ikinci planda kalmış olsa da halihazırda yurt içerisinde özellikle pazartesi günkü etkinin bir nebze de hem dünkü fiyatlamalarda hem de bugünkü fiyatlamalarda azaldığını izlemekteyiz. Ancak ifade ettiğim gibi geçtiğimiz hafta 1500 seviyesinin üzerinde olan BIST 100 endeksinden bahsediyorduk. Halihazırda 1400 seviyesinin altında fiyatlanan BIST 100 endeksinden bahsetmeye başladık. Burası oldukça önemli çünkü birçok yatırımcının aklında bundan sonraki süreçte ne olacak? Özellikle Merkez Bankası'nın sıkı para politikası duruşunda bir değişiklik olacak mı? Eğer olacaksa bunun ekonomiye ve piyasalara yansıması nasıl olacak? Buna dair belirsizlikler devam ederken endekste de tabii ki yukarı yönlü hareketlerin sınırlı kaldığını, özellikle dünkü ve bugünkü fiyatlamalar açısından konuşacak olursak sınırlı kaldığını ve biraz daha temkinli bir duruşun hakim olduğunu görmekteyiz. Bu noktalar aslında özellikle önemli. Bugün özellikle Sayın Cumhurbaşkanımızın yapacağı açıklamalar yakından takip ediliyor olacak bu kapsamda. Diğer taraftan özellikle son birkaç gündür sık sık gündeme gelen haberler yine yakından takip ediliyor. Nitekim kabineye dair değişiklik olma olasılığı üzerinde durulan haberler gündemde. Diğer taraftan özellikle Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yine iki ayrı bakanlık şeklinde ayrılmasına dair haberler gündemde. Tabii mevcut durumda kesinleşmiş bir durum, bir açıklama söz konusu olmamakla beraber özellikle yetkililerden ve siyasi otoriteden gelecek açıklamalar yakından takip edilmeye devam edecek. Böyle bir durumda özellikle endeksteki fiyatlamalarda yatırımcılar açısından dikkat edilmesi gereken noktalara değinmek gerekirse özellikle mevcut durumda biraz daha dengelenmenin sağlanmasını beklemenin yararlı olacağını düşünüyorum ben. Birçok kişi, birçok özellikle küçük yatırımcı hafta sonu yaşanan gelişmenin etkisiyle beraber terste kalmış olabilir. Ki nitekim satış dalgası ve akabinde gelen haber akışlarından bunları izlediğimizi de söyleyebiliriz. Dolayısıyla bundan sonraki süreçte ilk etapta bakılması gereken dengelenme olacaktır. Piyasada dengelenme yakından izlenmeli. Buna göre pozisyon alınmalı. Diğer taraftan özellikle mevcut durumda nakiti olan ve bunu değerlendirmek isteyen yatırımcılar özellikle borsadaki yaşanan bu fiyatlamayla beraber ciddi manada birçok hissede ucuz bir fiyat hakim olmaya başladı ve dolayısıyla portföyü çeşitlendirerek ve zaten salgın sürecinde sık sık vurguladığımız orta ve uzun vadeli yatırımı göz önünde bulundurarak Nakitlerini değerlendirebilirler. Diğer taraftan özellikle hali hazırda pozisyonu olan ve özellikle geçtiğimiz haftaki hafta sonu yaşanan gelişmeyle beraber pozisyonu terse dönen yatırımcıların ise eğer yapabiliyorlarsa maliyeti ortalama stratejisi izleyerek biraz daha orta vadeli bir gözle bakmalarının kendileri için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Halihazırda kısa vadeli teknik destek ve direnç seviyelerinden bahsetmeyeceğim. Ancak önümüzdeki süreç için bizim için önemli olan seviyeler neler? 1500 ve 1550 seviyeleri artık bizim için oldukça önemli ve BIST 100 endeksinin kendisini toparlaması açısından takip edilen seviyeler durumuna gelmiş halde. Diğer taraftan özellikle aşağı yönlü fiyatlamalar devam edebilir mi? Yetkililerden gelecek açıklamalar, özellikle Merkez Bankası'nın 15 Nisan'daki toplantısı bizim için oldukça önemli. Burada bir politika değişikliğine gidilecek mi? Özellikle faiz indirimi yapılacak mı? Eğer yapılırsa burada özellikle TL'de yaşanacak bir değer kaybı borsa tarafında da aşağı yönlü fiyatlamaları tetikleyecektir. Böyle bir durumda 1350 seviyesi ilk etapta takip edilecek. Bu seviyenin altına inilmesi 1300 seviyelerini ve 1300 seviyelerinin altını gündeme getirebilir. İfade ettiğim gibi kısa vadeli destek ve direnç seviyelerinden bu videomda bahsetmemekteyim. Çünkü halihazırda ciddi manada bir belirsizlik söz konusu. Dolayısıyla yatırımcılarımız açısından sağlıklı olması için biraz daha dengelenmenin beklenmesi ve yatırım yapılacaksa eğer biraz daha orta ve uzun vadeli düşünülerek pozisyon alınmasının daha faydalı olacağını düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.